Merhabalar hanımlar, Yonca'nın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu iki renk ipimizle Tunus işinden güzel, kolay bir örgünün yapılışını paylaşacağım. Sizlerden ricam, kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretini tıklayarak bildirimleri açarsanız yeni yüklediğim örgü videolarından anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Şimdiden her birinize teşekkür ediyorum. Şöyle tığ numaram 3,5 arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, modelimizi hazırladım. Bu şekilde bir model anlatımı yapacağım. Şöyle alt kısmına lastik yaptım. İki sıra yaptım sadece model çıkardığım için. Aralarda da gördüğünüz gibi böyle sarı tek renk kullandım. Çok da farklı bir deseni oldu. Batik iplerde renk geçişleri bayağı böyle uzun olduğu için daha mora gelmedik arkadaşlar. Şöyle kırmızısı, moru ve yeşili, hardal sarısı olan bir ip. Hardal sarısı olduğu için ben sarıyı tercih ettim içerisine. Sizler beyaz da katabilirsiniz. Şöyle modeli tekrar göstereyim ve alttaki lastik kısmından başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle zincir çekerek başlıyoruz. Model anlatımı yapacağım için şöyle birkaç tane zincir benim için yeterli olacak. Siz ne yapacaksanız ona göre zincirlerinizi ayarlayabilirsiniz. Tunus işi bilenler mutlaka vardır. Bilmeyenler için böyle zincir üzerinden başlanıyor arkadaşlar. Bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi zincirin hemen ön yüzünden ilmek çıkarmıyorum. Kıvrılma yapıyor arkadaşlar. Böyle arka tarafından yaptığınızda kıvrılması daha az oluyor. Şöyle çeviriyorum zincirimi. Alttan zincirin içerisine batarak ilmeklerimi çıkarmaya başlıyorum. İlk sırada sadece ilmek çıkaracağız ve kapatacağız. İkinci sırada hemen lastik örgüsüyle başlayacağım arkadaşlar. Şöyle biraz da iri iri zincir çekerseniz büyük büyük daha kolay oluyor zincirlerden ilmek çıkarmak. Şöyle sona kadar geldim. Hepsini tek tek kapatıyorum. Baştaki ilmeğimi de tek olacak şekilde sıra başına kadar hepsini kapatıyoruz.
Son iki ilmeğimiz kaldığında diğer ipimi ekleyeceğim arkadaşlar. Bir sıra sarı renkle, bir sırada batik ipimle ilerleyeceğim. Böyle arasına ben renk katmak istedim. Dilerseniz katmadan da sadece batik iple de yaparsanız bu modeli güzel olacaktır. Şöyle sarıyla kapattım. Buradan hemen başlıyoruz lastik yapmaya. Lastik yapmak için de bir ters bir düz yapacağız arkadaşlar. İki şişte olduğu gibi. Buradaki ters ilmeği hemen gösteriyorum. Şöyle ipimizi ön tarafa alıyoruz. Şöyle diğer elimle tutacağım. Hemen buradan ilk ilmekten batıyorum şu şekilde. Şöyle ilmeğimi önde kalacak şekilde alıyorum. Bu ters ilmek oluyor arkadaşlar. Şöyle bu da düz, normal standart bildiğimiz tunus işindeki düz örgü. Tekrar ipimi ön tarafa alıyorum. İlmeğe batıp şöyle arka tarafından almış oluyoruz. Bir düz örüyoruz, bir de ters örüyoruz lastik örgü yapmak için. Düz ördüm, ters yapmak için ipimi ön tarafa aldım. İlmeğime batıp bu şekilde ilmeğimi çıkardım. Evet, gördüğünüz gibi tersler kendini gösteriyor. Bunlar ters arkadaşlar. Bunlar da düz ördüğümüz örgüler. Devam ediyorum sıra sonuna kadar. Bir tane düz alıyorum. İpimi ön tarafa alarak bir tane ters alıyorum. Bir tane düz, bir tane ters. Sondaki iki ilmeği düz olarak örelim. Şöyle son ilmeğimi de iki kat olarak aldım. Yani tek ilmek ama arkadaki ipiyle birlikte aldım. Şimdi tek tek hepsini geri kapatıyoruz.
Son iki ilmeği kapatmadan renk geçişi yapıyoruz. Son ikiyi diğer ipimizle kapatarak diğer ipe burada geçmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bir sıra daha lastik örgü göstereceğim. Daha sonra diğer modele geçeceğim. İlk başta tersle başladıysak yine tersle başlayacağız arkadaşlar. İlmeklerimizin düz olduğu belirgin oluyor zaten dediğim gibi. Bu ön taraftakiler ters, bunlar düz örgü. Şöyle ipimi ön tarafa alıyorum. Önümdeki ilmeğe batıp ters bir şekilde örüyorum. Düz, ters, düz, şöyle ters. Bir tane düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Böyle bebek yeleği ya da süveter tarzı bir şey yapacaksanız altına mutlaka lastik gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa toplama yapıyor. Dediğim gibi bakın bu şekilde şiş örgüdeki gibi çok düz bir şekilde devam ediyor. Şimdi ben bu sırayı tamamlayayım, kapatayım. Daha sonra modele geçelim. Evet arkadaşlar, iki sıra lastik örgü yaptık. Bir sırada başlama ilmeği ile birlikte 3 sıra örmüş olduk. Siz dediğim gibi 4-5 sıra yapabilirsiniz lastik örgüden. Ben model çıkardığım için 2 sıra yaptım. Şimdi modele geçiyorum. Son iki ilmeğimi diğer rengimle kapatarak diğer renge geçiş yapmış oluyorum. Böyle renk kısmı da belirgin olmuyor arkadaşlar geçişlerde. Şöyle ilk ilmekten başlayacağız. Hemen önümdeki ilmeğe batıyorum. İpimi şu ara boşluktan arka tarafa geçiriyorum. İlmeğimi çıkardım. Önümdeki ilmeğe batıyorum. Şöyle normal tunus işinde ördüğümüz düz örgü gibi batıyorum ve hemen önündeki boşluğa geçirip arka taraftan çıkıyorum. Bu şekilde öreceğiz. Modelimizin tamamını bu şekilde yapacağız arkadaşlar. İki şiş örgüde düz örgü nasılsa bunda da öyle bir görüntüsü oluyor. Şöyle ilmeklerin içerisinden geçip arka tarafa geçiyoruz. İlmeğe normal düz olarak batıp arka taraftaki boşluğa geçiyoruz. Çok kolay bir örgü arkadaşlar. Burcum Batik, Alize'nin Burcum Batik ipini kullanıyorum. Bu ipler de oldukça kalın olduğu için örülümü de çok kolay. Çok kolay bir şekilde ilerliyor. Hemen bir gün içerisinde böyle yelek ya da süveter yapacaksanız bir kısmını yapabilirsiniz. Ben dediğim gibi araya renk katmak istedim. Biraz farklılık olsun diye. Siz isterseniz sadece batik iple yapabilirsiniz. Şöyle son ilmeğimi arka taraftaki katıyla birlikte alıyorum. Kenar kısmı daha düzgün çıkmış oluyor. Evet, düz olarak örmüş olduk. Şimdi hepsini tek tek kapatıyoruz.
Son iki ilmeği kapatmadan diğer rengime geçiyorum. Bir sıra sarı tek renkten, bir sırada diğer renkli ipimizle örüyoruz. Evet, ilk sırayı örmüş olduk. İkinci sırada yine aynı işlemi yapacağız. İlk baştaki ilmeğim tığımın üzerinde, hemen önümdeki ilmeğe battım. Düz olarak batıyorum. Hemen arka tarafına geçiyorum. İlmeğimi çıkardım. Düz olarak batıyorum. Arka taraftaki boşluğa geçip arkadan ipimi çıkarıyorum. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Modelimizin tamamı bu şekilde devam edecek dediğim gibi. Hepsini aynı şekilde batarak sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Şöyle bakın, model ortaya çıkmaya başladı. Kendini gösterdi. İlk sıramız bu sarı renkle başladığımız yer. Şimdi ikinci sıramız renkli ipimiz. Şimdi burayı da kapatalım. Diğer üçüncü sırada bu yaptığımız sıra daha çok belirgin olacak. Hemen hızlı bir şekilde geri geliyorum. Son iki ilmeğimiz tığımızın üzerinde. Şöyle diğer rengimi son iki ilmeğimi kapatarak geçiş yaptım. Evet, model kendini göstermeye başladı artık. Hemen arka tarafa geçiyorum. Sırasıyla bütün ilmeklerimi arka tarafa geçirerek örüyorum.
Son ilmeğimi arkadaki katıyla birlikte alarak kenar kısmı oldukça düz çıkmış oluyor. Kapatıyorum. Şöyle, bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi renk geçişleri çok güzel görünüyor. Son ikiyi diğeriyle kapatıyorum. Evet, modelimizin devamı da bu şekilde gelecek arkadaşlar. Şöyle büyük parça üzerinden de göstereyim. Sanki şişle örülmüş gibi ilmekler kendini çok güzel gösteriyor. Arka kısmını da göstereceğim. Bakın bu şekilde arkası da arkadaşlar. Şöyle modelimizde de bu şekilde. Lastik örgü yaptığımız için alt kısmı kıvrılmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Ben çok sevdim, çok beğendim bu modeli. Örülmüşü de çok zevkli gidiyor. Gerçekten çok kolay bir model. Tunus işini bilenler zaten biliyordur. Çok kolay. Şiş örgüsüne göre gerçekten kolay bir örgü tekniği. Şöyle modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bir renk kattım ben. Dediğim gibi siz katmadan da yapabilirsiniz. Ama bu fikir de gayet güzel oldu. Modeli benimle birlikte yapacak, deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için, bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki örgü videolarımda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.